Merhaba arkadaşlar, Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler.
Abdestlerin hali başka, bak bak.
İnşallah iyisinizdir. Bu videonun başındaki bu bölümleri siz videoyu hatırlayın diye bıraktım.
Ben ne dedim? Abdestli el dedim. Abdestli.
Ben çatıda yokken arkadaşlar 2 gündür uğraştığımız kelebeği indirip yakaladılar. Markasına baktığımızda bizim çok büyük konuşan bir müteahhit arkadaşımız var. Onun kuşu olduğu ortaya çıktı. Daha önce de demişti benim kuşlarım hiçbir yere inmez diye.
Yeni kümese girecek abi. Kapıyı aç, kapıyı.
Daha önce postasını da indirip yakaladık verdik.
Abi yeni kümesi aç, yeni kümes.
Şimdi kelebeğini yakalayıp vereceğiz, arayacağız kendisini.
Yeni kümesin kapısını aç. Abi yeni kümesin kapısını açsana. Heyecan yapmayın ya. Abi kümese girecek o ya. İşte bu. Ali abimiz kuşu yakaladı. Evet Ali abi, duygularını alalım.
Çok heyecanlıyım.
Başka? Anlat.
Başka da bir
Ne?
Sanki ilk kaçağımmış gibi.
<laughs> Bu duyguyu bize anlat Ali abi. Ali abi duyguyu anlatsana.
İsim ne yazıyor abi? Ama kimin sayesinde?
Tabii önce arkadaşı bir telefonda işleteceğiz.
Sen abi. Abi yemi atarken bile besmele çek.
Başka yerde aradığımızı söyleyeceğiz.
Ben ne dedim ama? Ben ne dedim?
Bakalım tepkisi ne olacak.
Aynen.
Abdestlerin hali başka.
Arkadaşlarım biri yazmış ki.
Kaytanoğlu Kadir'in kuşu.
Ya.
Ha benim.
Arkadaşlar sonunda 2 gündür uğraştığımız kelebeği yakaladık. Damdan dama atlıyordu. Kuş olan yerlere inmiyordu. Yabanilerin yanına iniyordu. Ben inmiştim aşağı. Hatta dedim ki dur şimdi oğlum ya, dur bir konuşayım.
Şimdi sen bana da mı laf vuruyorsun abi? Tamam konuş abi.
Hatta Murat'a ben dedim ki arkadaşlar bırak uğraşma, o gelmez dedim. Ben aşağı indim. Yani onun daha geleceğine tahmin etmiyordum geleceğini. Ama ben indim. Murat baktım aradı. Celal abi gel dedi. Action var, sana video satacağım 500 liraya. Dedim lan bırak şimdi. Diyor ki o kelebek var ya, onu yakaladım.
Askeriye çalış.
Başta inanmadım beni işletiyor diye arkadaşlar. Çünkü bayağı uğraştık, yüzümüze bakmadı. Ama işte profesyonel olunca insan böyle.
Çakmaklı mı hiç?
Şimdi
Ben de yok dişi.
yakalama anını Murat kendi kanalına da yükleyecek.
Yok erkek tipi var da.
Murat Can Yakar YouTube kanalına da yükleyecek.
Merhabalar.
Ben oradan alacağım. Benim bu video öncesi ve sonrası çektiğim videoları birleştirip tekrar paylaşacağım ama kendi kanalında paylaşacak arkadaşlar. Benden önce paylaşmış olacak.
Geçen hafta şu
Ama tabii siz bunun haberiniz olmayacak şimdi beni izleyenler. Onu 30 kişi falan takip ediyor ancak bir de. 30 muydu abonen?
Öyle bir şey de var.
Dur seni biraz aşağılayayım ki insanlar bana gıcık olarak gelip sana abone olsunlar.
Tabii.
Ya seni kim takip eder ben varken Murat ya. Murat Can Yakar YouTube kanalı açmış.
Haklısın abi. Doğru abi.
Peh!
Haklısın abi. Ben ne yapayım? Duygusala mı bağlayayım?
Ya bırak, seni kimse takip etmez ya.
Duygusala mı bağlayayım ben? Ne yapayım?
Ben dururken seni kim takip etsin?
Biraz sonra akşam.
Bu kadar aşağılamak yeter. Kuşu getir abi. Var mı bir şey marka falan? Marka da varsa okumayalım ha. Küpçü olacağız bundan sonra. Dikkat et de kaçırma namussuzu.
Sahibi.
Ali bu arada yavrular gelişmiyormuş. Doğal olarak ne verebilirmiş? Arkadaşım sormuştu. Şimdi ismini hatırlayamıyorum ama.
Doğal olarak.
Yemin kalitesini arttırsın.
Yemin kalitesi mi? Dur hemen yorumu bulursam okuyayım.
Anaya babaya bağlı yavrunun gelip gelişmemi.
Ona mı bağlı?
Yemden alakalı bir şey değil ki.
Anne babaya palet yem versin.
Bak. He, Arda Kurt. Abi yavru güvercinlerinde geç gelişim, geç tüylenme ve ne yapabilirim? Doğal yöntemle Ali abiye sorar mısın diyor.
O Arda
Sana sormuyorum Serhat bir kere. Sen niye karışıyorsun ki?
o Arda hangisi?
Ya şeyden değil de ama ne varsa yapsın.
Konuşma sus. Evet Ali Bey.
O Arda Bursa'daki mi?
Geç tüylenme, büyüme.
Kuşlarına önce vitamin versin. Sonra yemin kalitesini arttırsın.
Ne vitamin ama? Multivitamin mi?
Normal vitamin ilacı
İlaç.
Kuşlarda falan satılan.
kuşçularda satılır. Vitamin ilacı. Kuşlar kırgın desin yani böyle gelişmesi, kızması için.
He, veterinerde, kuş ilaçları satanlarda.
Onu alsın. Kuşlar sağlıklıysa yavrular da sağlıklı olur.
Biraz da yavruya kutusu palet yem versin.
Abi kuşta marka var ama okunmuyor.
Burak Uzun da demiş ki abi Serhat ve Ali abiye selamlarımı söyler misin lütfen diye.
Aleykümselam.
Şu anda yayında söylemiş oldum.
Ben oraya yorum yapmıştım.
He.
Tamam o zaman sen selam alma şimdi.
Selamı almıştım.
Tamam.
Tamam alma o zaman şimdi alma.
Erdem Uslu da aynı şekilde kuşluğa yer yok diyor ama diyor besleyemiyorum.
Allah Allah. Bir daha ne olmuyor?
Kuşçuyum ama besleyemiyorum diye. Halkımızın yarayan kanası.
Yeri yok.
Murat senin değil mi onlar? Aşağı.
Instagram'a bakalım.
O kimin?
Şu an Instagram'da yeni mesaj yok.
Şeyi
Şimdi kuş okunmuyor mu?
Abi kuşta marka var ama okunmuyor. Yok abi.
Okunmasın zaten.
okunuyor da Murat okuyor.
Okumuyor mu? Kuş güzel mi?
Yok abi.
Para eder mi?
Okunmuyor.
Satalım.
Eder.
Satalım o zaman.
Kesmiyor, makas kesmiyor. Kafa bak, bu marka var okunmuyor.
Makas mı kesmiyor?
Aha okunmuyor.
Evet.
Oku hadi.
Kapatınca eli okunmuyor.
Oku.
Okunmuyor. Öyle tutarsan okunmaz.
Ya yalan mı söylüyoruz?
Murat
Tamam.
Şimdi sevgili arkadaşlarım size bir soru da var. Soru cevaba geldi.
Kamerayı aşağı tutuyor böyle.
Hiç sorma.
Şeye bakıyor, telefona bak.
Hayır, sizi çekiyorum şu an.
Çekimin bozuk.
Çekmiyor ki. Ha.
Turan kardeşimi sormuş.
Kim?
Yeni çiftleştirdiği kuşlarım kaç gün sonra yumurta çıkar?
20 gün.
2 hafta sonra çıkar.
Ali ve Serhat abiye bak bana sormuyorlar. Biliyorlar ben malım, anlamıyorum bir şeyden, size soruyorlar. <laughs>
Estağfurullah. Öyle demeyek de.
Öyle değil mi?
Yumurtlama ne zaman olur?
Kuşların yuva yapma şeyine bağlı biraz da.
Şimdi soruyu bir daha alayım.
Yumurta çiftleştikten sonra kaç gün sonra yumurtlar tavuk demişim.
Evet.
<laughs> Kuş.
Tavuk çıkmaz.
<laughs>
Tavuğu bekliyorsa boşuna beklemez abi.
Tamam, yumurta yumurta yumurta.
Kuşlar çiftledi mi kuş çıkar. Ha.
Bir hafta sonra mı?
Yumurta yok, değişir abi. Ama 15 gün içinde belli olur.
Ortalama. Ortalama 15 gün dedik.
Yani.
Eğer yuvaları varsa 15 ile 20 gün içinde yumurtlar.
Tabii şimdi yalan olmasın. Dişide sorun varsa hiç yumurtlamayabilir abi. Eğer öyle kuşları varsa ben alırım ha. Kısır dişi.
Tamam. Peki hazır ikinizi yakalamışken
Acilen lazım.
Tam Osman'ın menüsü.
Biraz
Sen.
Yapıyorlar abi arada bir.
Evet abi.
Mustafa dönmüş kardeşimizle her ikinize selam var. Ben Ali'ye söylemiştim.
Bana yok mu?
Sana yok.
Tamam.
Seni de sevmiyorlar, beni de bak bana ne selam söylüyorlar.
He, harbiden ha.
Bana ne selam söylüyorlar.
<laughs> Harbiden hiç.
Ne soru soruyorlar.
Nasıl? Bakü neredeydi?
Azerbaycan.
Azerbaycan'da bir yerden demişlerdi. Neredeydi oraya?
Ya arada sırada.
Kime?
Selam diye.
Benim ha öyle oluyor. Genel toplu selam söylüyorlar.
Ha.
Neyse gelelim konumuza. Konumuzu dağıttık arkadaşlar.
Evet. Konumuz.
Kuş güzel. Hayırlı uğurlu olsun yeni kümesime.
Evet. Ne? Değil.
Niye?
Marka var abi.
Olsun, her yakalanda marka var.
Sahibine yakışır.
Sahibine yakışıyor.
Ya kuş güzel değil o zaman. Sahibine yakışır diyorsanız.
Ulan Sedat bu lafı da sen nereden biliyorsun?
Kuş güzel de olsa
Ben de şaşırdım ama. <laughs>
<laughs>
bu gelen kişiye kuşlarını veriyoruz zaten.
He, hatrı var. Kimmiş lan o, merak ettim.
Birkaç tane daha yakalamıştık abi.
Oku bakayım.
Kaytan oldu.
Şu postayı yakaladığımız mı?
He, postayı yakalamıştık.
İnşaatçı.
Var.
Ondan sonra bir tane daha yakalamıştık.
He, müteahhit miydi? Müteahhitti.
Müteahhit inşaatçı.
İnşaatçı deyince adama böyle biraz şey oldu. Amale gibi muamele yaptı. Kusura bakma kardeş.
Numarası var mı? Söyleyemiyorum.
İsmi ne abinin? Kaytancıoğlu soy ismi.
Kadir ismi.
Kadir Kaytancıoğlu'nun kuşunu yakalamışız.
Kaytançı değil, kaytan.
Kaytanoğlu.
Kaytanoğlu.
Heh.
He. Tamam, cahilime bağışlayın.
Numarası var mı?
Yok, yok mu onun?
Oğlum sizde kayıtlı değil mi?
Hayır, sizde numarası var mı diyorum.
Arkadaşınız değil mi? Niye okusun?
Ya vardı da kaydetmiyorum ki.
Tamam tamam.
Umursamıyorlar ki adam.
Al.
Koskoca müteahhiti umursamıyor Serhat. Helal olsun ha.
Tamam, ben mi arayayım?
Senin de topukların kalkmış.
Ara ara sana.
Sesi dışarı ver. Şeydeyiz de.
Sesi verdim.
Başakşehir'deyiz de. Nerede besliyor?
Şurada sonda, şurada hemen inekçiler var ya.
Ya biz Başakşehir'de yakaladık diyeyim. Murat arasın.
Ama telefon kaydı Murat tanıyor.
Murat'ın senin numaran onda mı?
Beni tanımıyordur ya.
Lan ben de sanıyorum ki arıyor.
Yok lan buradan Başakşehir'de yakaladım abi de.
Ver lan söyle numarayı,
Ne zaman kaç?
Şimdi bırak Serhat arasın bırak.
ben arayayım söyle. Söyle lan numarayı.
Senin telefondan ses çıkmaz.
Dur ya Murat işletsin. Arkadaşlar eğer becerebilirsek Murat kuş sahibini işletecek. Serhat'la Ali'nin arkadaşlarıymış. Bugün de hep arkadaşların kuş.
Kuşu atak diyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kadir abi. Alo.
Efendim?
Abi senin kuşunu yakaladım herhalde de.
Herhalde.
Tamam. Posta mı ne?
Yok.
Kelebek mi?
Kelebek.
Fal kelebek.
Evet.
Ya dün kaçırdık abi ya. Martı kovaladım ben.
Orasını bilmiyorum abi işte ben yakaladım. Öyle haber vereyim dedim.
Eyvah. Nerede besliyorsun?
Ben yok abi iki telli.
Bağcılar mı? İki telli.
Evet abi.
Oo, Esenler'deyim ben de.
Ben de iki tellideyim abi.
Dün bayağı yükseldi dün.
Espriden anlıyor.
Dün kayboldu gitti.
Tamam abi.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
O yapmıyor mu?
Eyvallah.
Yo yo abi dur dur. Şey Ali abiye vereyim bari, Serhat abi.
Alo.
Efendim?
Kadir ben Serhat.
Kaldırmaz mıydı?
Ha buyur Serhat, ne yapıyorsun?
<laughs> İyi sağ ol.
Sallardı.
Gene yakaladık senin kuşları.
Ya vallahi hiç sorma ya. Ya dün Kadir yoktu. Ben çıkardım kuşları. Ulan bir yükseldiler. Ondan sonra Martı da girdi araya bir tane.
Sesi bu tarafa versene.
Orası diye. Bir posta yavru postayla sen yakalamışsın ya.
Ha.
Aynı o Araplardan bir tanesi gitti, bir de bu fal kelebek gitti işte.
Ha, Arap posta da gitti.
Dişi. Arap posta. Martı kovaladı. Yavruydu daha küçük. Daha ilk defa çift uçuyordu. Aşağı Çin'in neresine doğru gitti anasını satayım.
Doğrudur. Dün de bu geldi o taraflardan yüksekten. Bak dün akşama kadar uçtu burada kimseye inmedi ha.
Yani yüksek, çok yükseldiler ya. Doğru doğru. Ben buradaydım. Ben burada kaldım dün gece.
Evet.
Esenler'de kaldım. Ondan sonra dün Kadir de yoktu biliyor musun? Bizim keke yok mu?
Ha kek.
Bir kaldırdım. Bayağı yükseldiler. Ulan bir baktım bir tane eksik var. Bir tane posta gitti işte. Martı kovaladı gelmedi. Öyle kaçırdık yani.
Postayı görmedik de.
O
Bugün de
Posta nasıl posta mı?
Çin deresine doğru gitti.
Arap. Doğrudur. Demek ki on sonra bu tarafa kaydı. Dünden bugün 2 gündür burada uçuyor. Daha yeni yakaladık ha.
Abi adamı görüyor musun?
Şimdi mi yakaladın?
Daha yeni yakaladık ya.
Ne tabii. Nasıl?
Allah Allah. Ben de buradayım anasını satayım, hiç
Bilmiyorum.
İnmiyor.
görmedim onu.
Buralarda çatılara iniyor.
Ama nasıl biliyor musun?
Ben de böyle.
Bu bayram var ya.
He.
İşte bayramın o arada bizim bu Bimlen bu aralarda uçuyor devamlı. Bir yere gitmiyor hayvan. Yani kaldı burada kaldı.
Ya işte burayı işte demek ki bulamadı anasını satayım.
Aynen.
Kuş da saldım ben biliyor musun?
O
Belki gelir diye. Bugün sabah kuş saldım buraya.
ha, yakalarım diye.
5-6 tane posta saldım. Yani gelir belki diye. Baktım yavru iki tane posta gitmişti. Biri gelmiş geri.
Doğrudur.
Birisi dün gelmiş, öbür bir tanesi yok piyasada. Kelebek de gelmemiş. <laughs>
<laughs> Kelebek de geldi say fark etmiyor yani.
Aynen. <laughs> Eyvallah, eyvallah Serhat.
<laughs> Ne? Akşam
Ben dedim var iki tane yani gitmiş olabilir düşünüyorum. Çünkü çok yükseldiler, tamam mı?
ha.
Hepsi geldi, o gelmedi. Yani rüzgar da yoktu yani.
Onlar da sana şaka yapıyor. Dur diyor bizi arayalım bakayım ne diyecek diye.
<laughs>
<laughs> Dedi, diyor ki şaka kaldır mı dedim ne bileyim.
Direkt ne diyecektim biliyor musun?
Niye kaldı?
He.
Şimdi arıyorlar beni, tamam mı? Diyorlar ki abi diyor işte kuşu yakaladık diyor, kuş diyor, sahibine yakışır falan filan. Güle güle besle kardeşim diyorum, kapatıyorum, tamam.
Şaka abi.
Tam öyle diyecektim, sen de diyor Ali miydi o az önce?
Ali Ali.
Tam öyle kapatıyorum, dedi ki dur dur abi dedi.
<laughs> Güle güle besle diyecektim ha.
Tabii amına koyacağım. Kuş abi enayi arıyor beni, tamam mı?
Ne güzel bizim olacak.
Evet.
Kuşu bize mi verecektin abi?
Yakalamış.
Dur. Aa! <laughs>
Bak bu da bunun altı alt yer ha.
Kuş yakalamış, tamam mı?
Alt takım altı.
Diyor ki Bağcılar'dan diyor Çinçinlerisinden mezattan aldım diyor.
Benim anlayamıyorum, göremiyorum çocuğum.
Dümen yapıyor, anladın mı?
Ha,
Abi diyor 40 liraya aldım falan filan. Ne güzel yapmışsın kardeşim diyor.
Göremiyorum.
Güle güle besle, çok güzelmiş diyorum.
Acaba benim çapar değildir inşallah. Benim çaparlar da çıkar.
<laughs> güle güle besle ha.
10 numara.
Bir sorayım bakayım sana.
Tabii o dümenli yani. Ben diyor 40 liraya aldım diyor hani 40'ı verirsen sana vereyim veya 50'yi verirsen sana vereyim hesabı yapmış,
Murat'ın resmi istesene.
Millet parayla veriyor.
tamam mı?
Ha.
Herkes bizim gibi saf mı?
Ben direkt önünü sesim. Çok güzel kuş kardeşim, güle güle besle.
Siyahlı falan güzel.
Amına koyayım.
<laughs> Bol bol yavru al deseydin.
Abi bir tane şey
Murat biz çok safmışız. 100 liraya aldık diyecektik.
Ben öyle diyecektim de bunlar kaldırmaz abi.
yakaladık, tamam mı? Kuş yakaladık. Kuşun üstünde şey yazıyor. Sarı kağanı mı ne yazıyor?
Evet arkadaşlar, sahibini aradık. Sahibi Serhat ve Ali'nin arkadaşı çıktı. Bugün bir beyaz daha yakalamıştık. O da arkadaşın çıktı. Bugün işte bize ekmek yok. Bereket ki ben iki tane yakaladım. Onların sahibi çıkmadı şimdilik. Evet arkadaşlar, bu videoyu da böyle bağlayalım bari. Kelebeği de en sonuna getirdik.
Ha, burada uçuyordu. Gidiyor geliyor, o da inmiyor.
Birinin sahibi çıktı, Murat benim diyor.
Kimi?
Bak boy benim diyor.
Bangoyu ben şeyde paylaştım ya.
Bango benim abi ya. Burnun ucunda siyah var.
Instagram'da paylaştım ya. Resmi görmüş bana ayak yapıyor.
Abi siyah beyaz işte.
Ha, kanadı var, ayağı var, gagası var, gözü var.
Ha, abi bu da benim de. Şimdi şey olmasın diye, ayıp olmasın diye size verdim.
Tamam tamam Murat. Tamam Murat, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor. Bu kanalda sohbet çok güzel.